Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzun konusu bazılarınızın kitabında kültürel mirasımız, bazılarınızın kitabında da kültürel ögelerimiz diye geçiyor. Hazırsanız hemen başlıyoruz.
Kültür mirası bir neslin kendinden sonra gelecek kuşaklara bıraktığı her şeydir. Bu miras bir ev olabileceği gibi dedemizden kalan bir halı ya da kitap da olabilir.
Geçmişten günümüze gelen gelenekler, görenekler, dil, yemekler, oyunlar, kıyafetler, el sanatları, mimari eserler gibi değerler kültürel miraslara örnektir.
Ülkemizin kültürel miraslarından olan yemeklerimiz ve yiyeceklerimize birkaç örnek verelim çocuklar.
Öğretmenim, burada yiyecekler var. Altında da bazı şehirlerimizin isimleri. Neden böyle yaptınız?
Fırfırcığım, ülkemizde hangi şehir hangi yiyeceğiyle meşhur onu yazdık.
Ha, anladım öğretmenim.
Fırfırcığım, Kars'ın kaşarı, Erzurum'un cağ kebabı, Hatay'ın da künefesi meşhurdur.
Anladım öğretmenim. <laughs> Ayrıca Kayseri'nin mantısı, Eskişehir'in çiğ böreği, Karadeniz bölgesinin de mıhlaması meşhurdur fırfır. Öğretmenim, bunları ben söyleyebilir miyim?
Tabii ki Fırfır.
Konya'nın etli ekmeği, Şanlıurfa'nın lahmacunu, <laughs> Gaziantep'in baklavası. Ağzımın suyu aktı resmen.
Adıyaman'ın basallası, Yozgat'ın arabaşı, Manisa'nın da mesir macunu meşhurdur.
Yemeklerimiz gibi yöresel kıyafetler de çocuklar kültürel mirasımızdır. Bu görselde 3 bölgemize ait yöresel kıyafetler görüyorsunuz. En baştaki Doğu Anadolu yöresine ait, bu Karadeniz yöresine ve bu da Ege yöresine ait yöresel kıyafetler.
Halk oyunları da kültürel mirasımızdır çocuklar. Her bölge kendine özgü halk oyunlarını oynar. Ege bölgesinde zeybek, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinde halay, Karadeniz'de horon, İç Anadolu'da kaşık oyunları oynanır. Çayda çıra ve Kafkas oyunları da Doğu Anadolu bölgesinde oynanan oyunlardandır.
Toplum olarak kabul ettiğimiz, yaşam tarzı haline getirdiğimiz, nesilden nesile aktarılan her şey gelenek, görenektir. Örneğin gelin kınası, düğünler, büyüklerin elini öpmek, asker kınası ve çeyiz Türk gelenek ve göreneklerinden bazılarıdır.
Böylece videomuzun sonuna geldik çocuklar. Evde tekrar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.